Merhaba arkadaşlar, yeni sezona artık başlıyoruz. Bugün Evrimli Avcı'yı Kraliyet Devi D S'sinde deneyeceğiz. Klasik D S'den iskeletleri çıkardım. Normalde evrimli iskeletler vardı bu D S'de. Evrimli Avcı'dan da beklentim büyük. Umarım hayal kırıklığına uğratmaz bizi. Sağdan hayaleti atalım. Adamın da en iyi derecesi altı yüzlerdeydi galiba. O yüzden sezon başında ilk binden gelmesi güzel oluyor. En azından sağlam maç dönebilir. Tomruğu döndürelim. Şu mezar taşını yıkalım hemen. Hayalet kuleye gitsin. Adam da galiba tazı destesi oynuyor. Evrimli Avcı bu eşleşmede çalışmayabilir. Çünkü adamın büyük büyüleri çok önemli. İyi vurduk. İlk önce avcı. Yıldırım da atalım mecbur. Aslında Evrimli Avcı tazıya karşı çok iyi çalışır. Ama adamlar da iyi olduktan sonra her zaman böyle büyüsünü bekletecek. Çünkü avcıyı da bir x'teyken döndürmek zor. iki x'te atacağımız zaman da adam zaten büyüsüyle avcıyı ortadan hemen kaldıracak. Ama onun dışında atakta da iyi iş yapabileceğini düşünüyorum. Örneğin Kraliyet Devi attık. Şimdi desteği döndürelim biz. Adam da gidip Pekka koyacak ya, evrimli avcıya atsınız, orada onu donduracaksınız yani. O şekilde çalıştırabiliriz gibime geliyor. Şimdi avcıyı hemen döndürmemiz lazım. Bir sonraki kart. Bir yandan hayaleti de kuleye ulaştıralım. Adamı güzel zorluyoruz. Tanklayalım avcıyı. Bizim kıymetlimiz şu an. Tamam, ikinci avcıyı da döndürdük. Her türlü yetişir herhalde. Böyle tam önüne doğru koyalım. Ulan avcı. <laughs> Eyvah eyvah. Yetiştiremedik ya. Nasıl oldu bu? Vallahi beklemiyordum. Yani atakta tek başına bir şey yapmıyor. <laughs> Mega Minyon'u kesemedik bile. Uzaktan vurduğu için çok da bir hasar vermiyor ama şu sağdan yakalamaya çalışsak. Mezar taşını yine ortadan kaldıralım. Zamanla atınca hayal tam vururken Tomruk da tek atıyor. Avcıyı tekrardan döndürdük. Harbiden çok zorlu eşleşme. O balon durmayacak gibi. Yıldırım. Elektro ruh. Avcı yetiş. Adam güzel de çarpma attı. İki diğer avcıyı atmışım. Sağ tarafı indirdik bile. Ah be, hayalet bir tane daha vursa bitiyordu. Baskıya devam etsek. Son on saniye. Hadi evrimli avcı. Tamam, bitirdik maçı ya. Abi şey alamaz. Sağ tarafı unutmayalım. Vallahi ya <laughs> sağlı sollu gidiyorduk az kalsın. Çok da dikkat etmedim ama iyi bari. İskelet alabilirdi orada. Diğer rakibi de bulduk. Hero is back geldi. Kahraman geri dönmüş. Ne oynuyor? Beyit mi? Beyit de normalde çok kanser ediyordu. Geçen sezon iyi ki Ründevi vardı metada. Çünkü azaltmıştı Beyitçileri. Anti olduğu için Ründevi. Umarım bu sezonda çok görmeyiz ya. Yine birkaç kişi oynarsa yeter.
Evrimli avcı da erken bir nerf yiyebilir de Supercell biraz evrimini satmak ister gibime geliyor. O yüzden bu sezon açacaksanız tavsiye ederim. Yıldırım atalım. Adam bait oynuyor sandım. İksir toplayıcısı varmış. Kandırdı bizi. Ağır destelerin çoğuna karşı avcının iş yapacağını düşünüyorum. O yüzden bir nerf yer yiyecekse. Bütün orduyu kesebilir kendi başına. Adam da hangi desteği oynuyor tam çözemedim. Aslında rakibin destesini çözmeden kraliyet devi basılmaz. Çünkü bir, bir de adamda barbarlar falan olsa dönüşünde kule veririz. O yüzden tam çözene kadar kraliyet devini bırakmayacağım. Desteği döndürelim hızlıca. Adam da çaktırmadan döndürüyor. İksir toplayıcısını atacak. Döndürdü bile. Bir iksirlik kartı bıraktım yıldırımı döndürmek için. Bir de avcı atsak biraz zarara girerdik. Arkasını da süslemiyor. Balıkçıyla ortaya doğru çekelim. Şövalye çok vurmasın. Adamın atak kartını çözemedim. Ründevi de var. Ründevi'ni neyle destekleyecek ki? Çok garip bir şey de çıkabilir adamın <laughs> destesinden. Savunmayı rahat yapıyoruz. Önüne kraliyet devi atsak çok mu agresif kaçar? Yok ya, atmayalım. Tam olarak görmedik ya destesini. Sıkıntı olmasın. Biraz daha vakit kazanalım. Evrimli buz ruhu çöp oldu. <laughs> Avcı da tek attı, çok iyi. Soldan çok hasar yedi adam. Şuna tekrardan bir yıldırım atalım. Böyle böyle kulesini indireceğiz. Şimdi evrimli avcı. Savunmayı da çok rahat yapıyoruz. Üç silahşör destesiymiş. Destesi o kadar da kötü değil. Adamsın balıkçı. Doğru kartı çektim vallahi. Şimdi baskı. <laughs> Destesini öğrendik zaten. Avcı şimdi ne atarsa onu bloklayacak. <laughs> Yaramaz vuramayacak kraliyet devine. <laughs> Şövalyeyi de durdurdu. Vallahi kraliyet devi arkası evrimli avcı bildiğin hile olmuş. Adam ne atarsa atsın zaten donduruyor. Bina kartı atmadığı süre boyunca. Hoşuma gitti bu maç. <laughs> Güzel çalıştırdık desteği. Adamla kulemize vuramadı bile. Güzel. Yine başlangıçta hayalet var. Tersten bırakalım. Adamın elinde belki başka tank kartı yoktur. O yüzden hayalet adamı zorlayabilir. Yoksa bizim elimizde çok fazla kart var şövalyeyi durduracak. İksirimiz oldu. Ortaya doğru bir balıkçı. Çerçöp atar mı diye Tomruğu bekletiyorum da yok. Kasırgası var. X A'yı destesi olabilir ya da mezarlık destesi. Biraz daha kart çıkarsın anlarız.
Muhtemelen mezarlık D S'si. Normalde bir x'eyken yakalıyordum da. Mezarlık D S'si de iyi güçlendi aslında. Gittikçe hepsi buff alıyor. Yani evrimli kafes güçlü. Kafesi zaten biliyorsunuz. Yıldırım atınca eskiden Goblin de gidiyordu. Buz büyücü de bir buff aldı. Onun dışında yavru ejder de artık alanı arttı falan. Gittikçe güçleniyor. Şimdi mezarlık yersek yıldırım atarım ama. Atmak zorundaydık yoksa durmayacaktı. Güzel savunmayı da yaptık. Bayağı bir profesyonel oyuncu da artık mezarlığın nerf yemesini falan söylüyor. Artık kuleye ulaşmak zor olduğu için böyle madenci D S'si de çok popüler oldu geçen sezon. Zaten birinci Goblinstein'lı deste var ya, Muhammed Light oldu zaten geçen sezon. Goblinstein, madenci, büyülü okçu. Böyle uzaktan halledebildiğim bir büyülü okçu var. Madenci ile de direkt kuleye vurabiliyorsun ya. Mezarlık da o tarz bir kart. Bence güçlü kartlar çok var ya. Kraliçe gibi falan. Böyle bir dengeleme şeyi sunsak bayağı bir şey çıkar. Kafese de bir nerf bekliyorum. Şöyle önden çıksak yıldırımı çalıştırabiliriz. Oo, şöyle bir yıldırım nasıl gider? <laughs> Adam çok iyi oynamıyor. Her şeyi ön tarafa doğru attı. Oh be, Goblin de gitti oradan. bin yedi yüze kadar indirdik. Eskiden çünkü ben bir x'teyken çok fazla mezarlık oyuncusunu yakalıyordum. Şimdi adam profesyonelse yakalayamıyorsun bile. Ki iki x'te de eşleşme direkt mezarlığa geçiyor. Adam da var ya bayağı hatalı oynuyor. Yavru ejderi, buz büyücü çok boş çıkardı. Yıldırımla alacağız zaten. Savunma yapmasını bilmiyorsan mezarlık destesini kullanmak çok zor ya. Bak mesela adam da bayağı bir hata yaptı. Şöyle kraliyet devi atsak. Bir tomruk. Yine vuracağız kraliyet deviyle. Kasırgayı da geç çıkardı. Şimdi iki yıldırım alabiliyoruz. İskeletler. Artık tomruk artı yıldırım alıyoruz değil mi? on dört seviye büyüler. Onu da akılda tutmak zor olur ya. Hepsini hesaplayamayız. Deneyelim ya. Tomruğu da bıraktım. Zaten ruh hepsini temizler. Ama güzel, tamam. Bir an için emin olamadım ama güzel kazandık. Son rakibi de bulduk. Ağır deste geldi herhalde. Hayaleti döndürdük. Aa, yine mi tazı? İskelet ejderini görünce aklıma tazı geliyor direkt. Ulan oyunda çok fazla anti atıyor. Ya bu klasik desteği oynayacaksınız illaki tazı gelir. Onu yenmek de her zaman kolay olmuyor. Hatasız oynayacaksınız. Rakibi de hataya zorlamak lazım. Umarım bunda büyük büyü yoktur. O zaman evrimli avcı çok iyi çalışır. Diğerinde çünkü alev topu çarpma vardı. Evrimli çarpma mıydı neydi? Tamam, avcı. Adam bizi bir denedi de <laughs> boşa gitti balonu.
Güzel baskı kuruyoruz. En azından adamda barbarlar yok. Bir de o olsa bayağı bir anti olacak. Güzel, avcı vuracak birkaç tane. Arkadan balıkçı. iki bin sekiz yüze kadar indirdik. Desteği yine hızlıca döndürelim. Hayalet bu eşleşmede rakipleri çok iyi zorluyor. Aslında cehennem ejderi yok. Kraliyet devi. En büyük antimiz zaten cehennem ejderi kraliyet devine karşı. Bunları yıldırım atmayacağım. Araya top olsa atardım ama. Affetmezlik de çok agresif kaçar diğer türlü. Çok iyi. Yıldırım. Tomruk. Bir de iskeletlerle çeksek. Ulan kule. Vura vura ejdere vurdu ya. Korumalara vursa var ya efsane olacaktı. Rahat savunmuş olacaktık. Sanki öndeydi korumalarda. Teker teker indirir diye düşündüm. Neyse sağlık olsun. Alamadı en azından. Oraya daha iksir harcayacak. Biz de sağlı sollu iyi vurduk. Tazıyı çıkarırsa avcı döndürürüz. Biraz bekleyelim. Avcıyı çıkaramayız şu an. Tamam. Sağ arkadan bıraktım. İkincisini hemen döndürürüz. Arkadan hayaleti bırakalım. Önden bıraksak zaten koruması var. Rahat keser. Tomruğu da döndürdük. Avcıyı koruyalım. Adam iskelet ejderlerini çok kötü attı. Arkadan evrimli avcı. Tamam, o tazıyı orada bitiririz ya. Balon kuleye ulaşamaz. Tersten de girebilirim. Tersten girelim hatta. Adamda alev topu varmış bir de. Vakit kazanacağız. Bitirdik ya. Tamam, bu oyuncuları yenmek kolay oluyor. Şimdi Doom'a karşı falan oynadığımızda işler değişir. Bunları hataya da kolay sürükleyebiliyorum. Antileri de o yüzden yenmiş olduk. Eğer alacaksınız bu desteği Tazı'ya karşı böyle oynamak lazım. En azından dediğim gibi bunlar biraz daha fazla hata yapıyor. O yüzden yenme şansınız yüksek. Evrimli Avcı Kraliyet Devi'yle çok iyi gidiyor. Daha iyi versiyonu çıkarsa dediğim gibi e, onu da göstermeye çalışırım. Video destek olmak için like atıp abone olmanız yeterli. Artık sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.